Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimiz kamu ve özel hukuku, özel hukuk. Konumuzda arkadaşlar aslında hayatın çok çok içinden sizlerin günlük karşısına gelen yerel yönetim birimlerimiz. Birçoğumuz arkadaşlar bu yerel yönetim birimleriyle iç içe yaşıyoruz. Kimimiz su yükletmeye gidiyor. Kimimiz esnaflık yapıyor, damga parası veriyor. Birçoğumuzun yolu geçiyor bu yerel yönetim birimlerinden. Bugünkü konumuz bu birimleri tanıyıp sizlere bu birimler hakkında yorum yapabilme yeteneğini geliştirebilmek. Arkadaşlar ben Muhammed Dikal, stajyer öğretmen olarak anlatıyorum. İnşallah kısa zamanda biz de sizlerin öğretmeni olarak teveccühünüze mazhar olacağız. Arkadaşlarım, Türk İdari Teşkilat yapımız ikiye ayrılıyor. Bunu görüyorsunuz. Bu yapı merkezden yönetim teşkilatı ve yerinden yönetim teşkilatı olmak üzere ikiye ayrıldığını tablodan görüyorsunuz. Burada kısaca değinmek istediğim merkez teşkilatımız, başkent teşkilatı, taşra teşkilatımız da iller, ilçeler, bucaklar, bölge kuruluşlarıdır. İlin yöneticisi vali, ilçe, kaymakam, bucaklar, nahiye müdürü dediğimiz bölge kuruluşları da bu GAP'tır. Ondan sonra DOKAP'tır. Bizim Samsun'un içerisinde olduğu hem Yeşilırmak Havzası Geliştirme Projesi hem de DOKAP, Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansımız var. Bu başkentteki de Cumhurbaşkanlığı yardımcısı bakanlar ve merkezdeki yardımcı kuruluşlar olarak merkezi yönetim, en baba yönetim, merkezi yönetim yani. Ve yerinden yönetim teşkilat yapısı da görüyorsunuz arkadaşlar. İl özel idaremiz, belediye idaremiz ve köy idaremiz olmak üzere üçe ayrıldığını görüyorsunuz. Arkadaşlarım burada detaylarına ineceğim zaten derste göreceksiniz. Hiç şüpheniz de olmasın. Bu ders sizi filozof edeceğiz. Artık konuşurken diyeceksiniz ki ben yerel yönetimleri biliyorum. Bu yerel yönetimleri sayarım ve bu yerel yönetimleri yeri geldiği zaman anlatırım diyebileceksiniz. Kıymetli öğrencilerim, burada ismini en çok duyduğunuz belediye idaresidir. Genelde de belediye başkanı çok çok karşınıza çıkar. Mesela Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı biliyorsunuz, ardından onun peşinden gelen Belediye meclisimiz ve belediye encümenimizdir. Hepimizin bir köyü vardır arkadaşlar. Ahmet Kutsi Tecer ne der? Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de görmesek de demiş. Arkadaşlar köy idaremizin başında muhtar, onun yanında köy ihtiyar heyeti ve köydeki tüm seçmenler vardır. İl Özel İdaresi arkadaşlar pek bilinen bir şey değil ama bunun da detayına gireceğiz. Başı vali, altındaki organlarda İl Genel Meclisi ve İl Daimi Encümenidir. Peki yerel yönetim birimi varsa ikinci kolu nedir? Bu da yerinden yönetimin hizmet yerinden yönetim kuruluşudur. Bu iktisadi kamu kurumları, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarıdır vesaire, böyle gider arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada hemen işaretleyicimi açalım. Önemli yerlerin altını çizelim. Sizler de artık işaretlenen yerlere dikkat etmenizi ben rica ediyorum. Arkadaşlar dediğim üzere yerel yönetimler il, belediye veya köy halkının mahalli müşterek ihtiyaçlarını karşılamak üzere, burada ihtiyacın altını çizelim. Kuruluş esasları da kanunla arkadaşlar, bakın kafaya göre değil. Bu kanunla kurulur, kanunla gidilir. Ve karar organları da kanunda gösteren seçmenler tarafından, biz belediye başkanını biz seçiyoruz değil mi? Köy muhtarını biz seçiyoruz. Yani seçmenler tarafından seçilerek oluşturulan kamu tüzel kişisidir. Yani bir kişiliği vardır. Ve arkadaşlar merkezi yönetimin vesayet denetimine tabidir. Arkadaşlar iki denetim vardır. Bu hiyerarşi arkadaşlar yazamıyorum. Mouse'la bu kadar oluyor ve idari diye vesayet. Arkadaşlar hiyerarşi ast ve üst vardır. Mesela Cumhurbaşkanı İçişleri Bakanı'dır. Mesela gördünüz arkadaşlar, geçen İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu istifasını sundu ama Cumhurbaşkanı kabul etmedi. Bağlayıcı Cumhurbaşkanı'dır. Ya da şöyle indirgeyeyim. Mesela Samsun Valisi, altına da kim yazalım? İlk adım kaymakamı. Burada hiyerarşi vardır. Ancak seçimle gelen kişilerde bu idari vesayettir. Bu da genel olarak idarenin bütünlüğünü korur arkadaşlar. İdarenin bütünlüğü. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Çünkü bu artık mouse'da olduğu için bütünlük arkadaşlar. Arkadaşlar idari vesayette de seçimle gelen bir kişiyi denetlemektir. Mesela İçişleri Bakanımız Kimi denetlesin? Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı denetlesin. Ne yetkisiyle yapıyor bu kanunda? İdari vesayetle. Bu neyi sağlıyor? İdari bütünlüğü sağlıyor. Dikkat edelim kıymetli öğrencilerim. Bu çok çok önemli bir konudur. Ve bu konu defalarca karşımıza çıkar. Bir örnek de daha verelim. Yetmez değil mi? Bence de yetmez. Köy muhtarını, bizim köy muhtarını Ahmet amcayı Cumhurbaşkanı denetlesin. Cumhurbaşkanı köy muhtarını denetlesin. Ne oldu? İdari vesayet oldu. Arkadaşlar bir geriye geleyim. Merkezden merkez teşkilatı bu hesap soruyorsa bu hiyerarşidir arkadaşlar. Ama merkez teşkilatındaki gidip bu gidip il özel idaresine şey yaparsa, ne yaparsa, denetime sorarsa bu da bir idari vesayettir. Mesela gidip illerin başkanı, vali, bakanlıklar. Arkadaşlar önemli bir konu. Karşınıza mutlaka dikkat edin. Arkadaşlarım diğer bir konu kanunla düzenlendi demiştik. Seçimlerimiz kaç yılda bir yapılır arkadaşlar? Sesinizi duyar gibiyim. Gördünüz zaten da 5 yılda bir yapılır. Arkadaşlar peki hizmetlerini nasıl ifade eder bu yerel yönetim birimleri? Tabii ki de çok basit. Vergi topluyor, senden benden aldığı vergilerle. Bu vergilerden aklıma gelen ya işgaliye vergisi, yol haraç vergisi, elektrik değil tabii. Elektrik çok saçma olur, sudur. Neden elektrik olmaz? Bunu da yorum olarak atarsanız sevinirim. Arkadaşlar yerel yönetimler 3'e ayrılmıştı. Neydi? Arkadaşlar artık gözünüzü kapatın bir sayalım. Yerel yönetim birimleri neydi? İl Özel İdaresi, belediye, köy. İl Özel İdaresi, belediye, köy. Peki bunları nasıl bir denetime tabiydi? Vesayet denetimi. Çok güzel. Çok çok güzel. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Anayasamızda geçiyor. Bu madde 127. madde çok önemli. Mahalli idareler, il, belediye. Mahalli idareler, il, belediye veya köy halkının mahalli müşterek ihtiyaçlarını karşılamak üzere ve karar organları da yine karar organları kanunda belirtilir ve seçmenler tarafından seçilen kamu tüzel kişileri aynısını tekrar etmiş <laughs> arkadaşlar. Evet, gelelim il özel idaresine. Türkiye'de kaç tane il özel idaresi var arkadaşlar? Buradan çıkaracağız. Büyükşehir Belediye kurulan yerlerde il özel idaresi yoktur diyor. Nereye devredilmiş? Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na. Kaç tane vilayetimiz var? Yani ilimiz 81 il. Kaç tane büyük şehrimiz var arkadaşlar? Büyükşehir Belediyemiz 30. Çıkardık arkadaşlar.
51 tane il özel idaremiz vardır. Peki soruyorum arkadaşlar. Tokat'ta, komşumuz Tokat'ta il özel idaresi var mıdır yok mudur? Vardır. Amasya'da var mıdır yok mudur? Vardır. Ordu'da arkadaşlar il özel idaremiz var mıdır yok mudur? Yanılmayalım arkadaşlar, Ordu'da yoktur. Dikkat edelim lütfen. Peki son soru. Çok basit bir soru sorayım. Bayburt'ta il özel idaresi var mıdır yok mudur? Bayburt nerede diye düşünüyorsunuz. Tabii Bayburt büyük şehir değil. Tabii ki Bayburt'un da il özel idaresi vardır. Kıymetli öğrencilerim, artık il özel dersinin bir ne yapmaya çalışıyor bunlar? İl sınırları içerisinde, ilçede de olursa ilçe özel idaresi olur. Bir coğrafi alanda yaşayan insanların orada yaşamlarından kaynaklanan ortak ihtiyaçlarını karşılamak için kurulmuş kamu tüzel kişiliğine sahip yer yönünden kuruluşlarımız, yerel yönetim birimlerimiz. Her ilde il özel idaresi vardır ama büyük şehirlerde yoktur dedim. Altını çiziyorum, çıkar. Karşınıza çıkar arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Peki il özel idaresinin başı nedir? Validir illerde olduğu için. İlçelerde kimdir? Duyar gibiyim. Evet evet doğru, kaymakam. Peki büyük şehirlerde il özel idaresi var mı? Yok. Güzel. Peki il özel idaresinin organları vali, il genel meclisi ve il encümeni dedik. Burayı anlattık. Belediye, evet belediye. Arkadaşlar Atakum Belediyesi, İlkadım Belediyesi, Canik Belediyesi. Ne bileyim benim memleketten örnek vereyim. Erbaa Belediyesi. Belediye, belde sakinlerinin mahalli müşterek ihtiyaçlarını karşılamak üzere ve karar organları seçmenler tarafından seçilerek oluşturulan idari ve mali özelliğe sahip kamu tüzel kişisi. Bu arada size soru arkadaşlar. Mahalli müşterek ne demektir? Bunu bana yorum olarak yazın. Bilene de bir ödülümüz olsun. Kamu tüzel kişisi olarak tanımlanmış ve nüfusu 5000 ve 5000'in üzerinde olan her yerde belediye kurmak zorunludur. 2000 ile 5000 arası kasabadır. 2000'in aşağısı da nedir arkadaşım? Köy. Bu da çıkar. Dikkat et lütfen. Belediye dediğim gibi belediyenin 3 organı var. Meclis, encümen, belediye başkanı. 700 nüfusu 750 binden fazlaysa büyükşehir belediye kurmak zorunludur. Büyükşehir neyle kurulur? Büyükşehir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle mi kurulur yoksa kanunla mı kurulur arkadaşlar? Hadi bakalım. Büyükşehir tabii ki de kanunla kurulur. Evet, Samsun Büyükşehir Belediye binamızı, çok eski tarihi bir binamızı görüyorsunuz. Arkadaşlar aynı şekilde belediye ile mantığımız aynı. Sadece tek fark nüfusu 750 binden fazla. Karar organları da Büyükşehir Belediye Meclisi, Büyükşehir Belediye Encümeni ve Belediye Başkanı'dır. Köy. Orada bir köy var uzakta arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu köy bizim köyümüz değil arkadaşlar. Bizim köyümüz yemyeşillik. Samsun'a sınır olan, hem Samsun'a hem Tokat'a hem de Ordu'ya sınır olan bir yerde kalıyorum arkadaşlar köy olarak.
Çok da güzel yani. Nüfusu 152 bine, 250'den fazla, 2000'den az. Köy derneği bütün köydeki seçmenlerden oluşur. 3 tane organı vardır. Köy derneği, köy ihtiyar meclisi ve muhtar. Köy ihtiyar meclisi arkadaşlar direkt aklınıza, tüm öğrencilerimin aklına arkadaşım ya yaşlılardan oluşuyor diye düşünüyor. Hayır arkadaşım, değil, değil. Arkadaşım köydeki akil insanlardır, hocamdır, öğretmenimdir, ya oranın imamıdır. Arkadaşım karıştırmayın, muhtar da aynı şekilde dahildir. Arkadaşım hızlıca geçeyim şurayı. Hizmet yönünden hizmet veren yerel yönetim kuruluşları. Ya burada uzmanlık gerekiyor ve belli bir özelliğe sahip. Üniversiteler: Samsun Üniversitesi, 19 Mayıs Üniversitesi, Amasya Üniversitesi, GOP Üniversitesi, Gazi Osman Paşa Üniversitesi, Türkiye Radyo Televizyonu, TÜBİTAK, TCDD, SGK. Arkadaşlar bunların açılımı bilmeyen varsa lütfen bakın, yoruma atın bunu da. Görüyorsunuz, anlatmaya ne hacet. Bizim öğrencilerimiz maşallah atom karınca gibi her şeyi biliyorlar, bilecekler. Türk gençliği, ey yükselen Türk gençliği. Sizlere güvenimiz tam. Güveniyoruz sizlere sevgili gençler. Kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları, odalar, borsa birliğidir arkadaşlar. Çeşitli profesyonel olarak mesleğini icra edenler arasında olur. Geçiyorum. Fazla uzatmak istemiyorum, sizi sıkmak istemiyorum. Artık dersi bitireceğim. Sorularım da var arkadaşlar, 3 tane. Ona kalın lütfen. Yerel yönetimler demokratik ilkelere uygundur. Hani demokrasi merkezi yönetime değil de yerel yönetimin olması hani demokratik ilkelere uygun olduğunu söyler. Arkadaşlar demokratik esaslara niye uygun düşmektedir? Yani yer yönünden uygulanmasıyla belli bir yörede yaşayan insanlar o yörede yaşamaktan doğan ortak ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yürütülecek hizmetlerin ne şekilde yürütülmesi gerektiğine kendileri karar verebilmek ve kendilerini yakından ilgilendiren hizmetleri yerine getirmek imkanına sahiptir. Ve böylece vatandaşlar bir yandan yerel yönetime katılıyor. Bakın direkt seçimlere katılıyor. Ama mesela biz şimdi bir milletvekili seçiyoruz. Biz oy veriyoruz ama seçimlere giremiyoruz ki arkadaşız. Yani arkadaşım giremiyoruz yani seçimlere. Biz seçimlere bundan dolayı giremediğimizden dolayı demokratik ilkelere de asla uygun değildir. Yani yerel yönetim birimleriyle demokrasi, köklü bir demokrasi güçleniyor arkadaşlar. Yerel talepler kısa sürede yerine getirilir. Burada bir örnek. Arkadaşlar benim su problemim var. Su yaptıracağım. Hemen belediyeyi arıyorum. Ne oldu? Belediyeyi arayınca arkadaşlar hemen geldi. Çok kısa bir sürede yerine getirildi mi hizmetlerim? Getirildi. Aynı şekilde bunlara örnek verebiliriz. Ve bürokrasi ve kırtasiyecilik, yani kağıt Ve ben bir dilekçe yazacağım. Amirime gidecek. Yok. Ben şimdi dilekçe yazacağım. Müdür yardımcıma gidecek. Müdür onaylayacak. Üste gidecek filan derken epey bir yazışmalar azalıyor ve hizmetlerin verildiği yer yerel olmasıyla işler daha hızlı olur. Gereksinim daha yani yerelde olduğu için senin ne ihtiyaç duyduğunu filan onunla uygun olarak yürütülür. Ha ne olur sakıncamız da vardır arkadaşlar. Her iyinin bir kötüsü vardır. Yani hizmet kalitesinde düşüklük, hizmetler eşit olmaz. Mesela AK Partili bir belediye ile CHP'li bir belediye ya da MHP bir belediye hizmet kalitesinde düşüklük olabilir. Ya bu X partisi, Y partisi, C partisi filandır arkadaşlar. Hizmetler yeknesak bir biçimde yürütülememez. Yani herkes tek nasıl diyeyim, ülkenin az gelişmiş veya gelişmemiş yörelerin kalkınma ve gelişme şartları azalabileceği gibi gelişmiş yörelerde gelişmemiş veya az gelişmiş yöreler arasında denge daha da bozulabilir. Ya tek bir biçimde gelişme olmaz, da dağınıklık olur. O yüzden bu sıkıntılı bir durumdur. Arkadaşlar şimdi mali denetimdeki güçlükler, ya benim yaptığım harcamayı İçişleri Bakanlığı'na bildirmeden ya da kendi kafama göre usulsüz vergi toplayabilirim. Vergileri %1 olarak, %8 olarak değil %9 olarak alabilirim. Bunlara dikkat etmek lazım kıymetli arkadaşlarım. Bu noktada mali idaresizlik, kötü uygulama ve suçlamalara yol açabilir. Evet arkadaşlar, dersimiz artık bitmek üzere. Sizlere 3 tane nur topu gibi güzel sorular hazırladım. Cevapları doğru bilirseniz 3'te 3 yaptım deyip aşağı yazarsanız sizleri tebrik edeceğim arkadaşlar. Evet, ilk sorumuzun cevabını sizlerden bekliyorum. Ben de soruyu okuyorum. Yerel yönetimlerin üstlenmiş oldukları kamu hizmetlerini yürütmek için gerekli olan gelirleri çoğunlukla hangi kaynaktan elde eder? Vergi ve harç gelirleri, yurtdışı borçlanma gelirleri, milli gelir, salma, gayri safi milli hasıla. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. İlk soruyu doğru yapanları tebrik ediyorum. Yanlış yapanlar da hiç üzülmesin. İlk slaytlardaki altını çizdiğim yerlere baksınlar. Peki yerel yönetim organları arasında yer almaz. İl Özel İdaresi, köyler, belediyeler, büyükşehir belediye başkanı, bakanlıklar. Hangisi yokmuş arkadaşlarım? Bakanlıklar tabii ki. Ve yerinden yönetim, bürokrasi ve kırtasiyenin azalmasına, artmasına yol açar mı? Azalması mı, artması mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Azalır mı, artar mı? Tabii ki de azalır arkadaşlar. Bürokrasi ve kırtasiye azalır. Yanlıştır yani. Arkadaşlarım, beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gelecek gençlerin, gençler ise kıymetli öğretmenlerimizin eseridir. Sizlere daima güveniyoruz. Sizlerin ülkemiz için faydalı gençler olacağına ümidimiz tamdır. Sizleri muhabbetle selamlıyorum kıymetli öğrencilerim. İyi günler diliyorum. Şu salgın günlerini tez zamanda atlatırız ve bu günleri de bitiririz diyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın. Hoşça kalın.